İbn Ziyad emretti, adamın boynu vuruldu. Küfe halkı bunu görünce Kerbela'ya döküldüler. İbn Ziyad Hazreti Hüseyin'in yanına gizlice gitmek isteyenlere mani olmak üzere köprüyü de tutturdu. Ömer bin Sad'ın ordusuna hazır ol emrini vermesi. Sad bin Übey der ki bizim Ömer bin Sad su başında su içtiğimiz sırada bir adam geldi Ömer bin Sad'a, sana İbn Ziyad Cevire bin Bedrü't Temi'yi gönderdi. Eğer Hüseyin ve ashabıyla çarpışmaktan kaçınırsan boynunun vurulmasını ona emretti dedi. Ömer bunu işitince hemen atına sıçrayıp bindi. Sonra silahlarını getirdi ve kuşandı. Hazreti Hüseyin ile yanındakilere karşı bölüklere ayrılmaları için birlik kumandalarına seslendi. Muharrem ayının dokuzuncu Perşembe günü Cuma gecesi çarş- çarpışmak için hazırlandılar. Şimir bin Zilcevşen Hazreti Hüseyin'in ashabının yanına doğru vardı. Kız kardeşimizin oğulları nerededir diye sordu. Hazreti Ali'nin oğulları Abbas, Cafer ve Osman Şimir'in yanına varıp bizi ne için çağırdın, bizden ne istiyorsun dediler. Ey kız kardeşimin oğulları, sizlere eman verilmiştir dedi. Bu yiğitler sana da senin emanında da Allah lanet etsin. Sen bizim gerçekten dayımız olsaydın bize eman verip de Resulullah'ın oğluna eman vermezlik, vermemezlik eder miydin dediler. Şimr'in eman ve himayesini reddettiler. Ömer bin Sad, ey Allah'ın süvarileri hayvanlarınıza bininiz diye seslendi. Süvariler hayvanlarına bindiler. İkindi namazından sonra Hazreti Hüseyin ve ashabına doğru ilerlediler. Hazreti Hüseyin çadırının önüne oturmuş, dizlerini dikmiş, kılıcını dizlerinin altından geçirerek iki ellerini kavuşturmuş, başını dizlerinin üzerine doğru eğmiş uyukluyordu. Hazreti Hüseyin'in yakında bulunan kız kardeşi Hazreti, Hazreti Zeynep bir ses işitti. Ey kardeşim, yaklaşan sesleri işitmiyor musun dedi. Hazreti Hüseyin başını kaldırdı. Resulullah Aleyhisselam'ı rüyada gördüm. Bana sen bizi döne, sen bize dönecek geleceksin buyurdu. Hazreti Zeynep vay bizim başımıza gelenlere diyerek ellerini yüzüne vurmaya başlayınca Hazreti Hüseyin siz ah vah etmek, size ah vah etmek yaraşmaz. Ey kardeşciğim sus. Rahman olan Allah sizi rahmetiyle esirger dedi. Abbas bin Ali Hazreti Hüseyin'e kardeşim Küfe'ye leşkeri sana doğru geliyor dedi. Hazreti Hüseyin doğrulup kalktı. Ey Abbas, atıma bin, şu leşkere doğru var. Onlara maksadınız nedir, ne istiyorsunuz de. Bize doğru ne için geldiklerini kendilerinden sor. Abbas içlerinden Züheyr bin Kayn ve Habib Müzahir bulunan yirmi atlı, yirmi atlı ile onlara karşı vardı. Maksadınız nedir, ne istiyorsunuz diye sordu. Hükmüne boyun eğmemiz, eğmenizi size teklif etmemiz, kabul etmediğiniz takdirde üzerinize yürümemiz için validen emir geldi dediler.
Acele etmeyiniz. Ebu Abdullah'ın yanına dönüp söylediğiniz şeyleri kendisine arz edeyim dedi. Abbas Ali Hazretleri, git onun yanına var. Bunu kendisine bildirdikten sonra bizim yanımıza gel, ne söylediğini bize bildir dediler. Abbas bin Ali koşarak Hazreti Hüseyin yanına geldi ve durumu ona bildirdi. Hazreti Hüseyin'in ashabı Hazreti Hüseyin'in başına toplanıp Küfeliler hakkında konuşmaya başladılar. Habib bin Muzahir Züheyr bin Kayn'a istersen Küfelilerle bir konuş, onlara istediğini söyle dedi. Züheyr Habib'e buna önce sen başla, onlarla ilk konuşan sen ol dedi. Bunun üzerine Habib bin Müzahir Küfelilere vallahi yarın sabah Peygamber Aleyhisselam'ın zürriyetini, torunlarını ve amca çocuklarını öldürmek için onların üzerlerine gelen, yürüyen bir kavim Allah katında ne kötüdür. Halbuki şu şehir halkı seherlerde uyanık bulunur, ibadet ve taate koyulur, Allah çok çok zikreder dururlardı dedi. Mektup gönderip Hazreti Hüseyin'i Küfe'ye davet edenlerden Azze bin Kays Habib'e sen nefsini gücün yettiği kadar temize çıkardın, övdün dedi. Züheyr bin Kayn Azre'ye ey Azre, Allah hiç şüphesiz Hüseyin'i temizlemiş ve doğru yola erdirmiştir. Sen Allah'tan kork ey Azre, ben sana hayırlı öğüt vericilerdenim. Allah aşkına ey Azre, temiz pak canların öldürülmesinde dalalet ehli olanlara bari sen yardımcı olma dedi. Azre, ey Züheyr, sen bizim yanımızdayken şu ehli beytte taraftar olanlardan değildin. Ancak Osman taraftarıydın dedi. Züheyr, sen benim şu durduğum yerde onlardan olduğunu istidlal ve istifade kadir olabilir misin? Vallahi ben seni gibi ona Hazreti Hüseyin'e hiçbir zaman gel diye bir yazı yazmadım. Ona hiçbir zaman senin gibi gel diye bir elçi de göndermedim. Ben ona hiçbir zaman senin gibi yardım edeceğim diye bir vaatte de bulunmadım. Fakat yol aramızı birleştirdi, bizi bir araya getirdi. Onu görünce Resulullah Aleyhisselam'ı ve Hüseyin'in onun yanındaki mevkini düşündüm. Düşmanlarının ve sizin cemaatinizin onun üzerine yürüyeceklerini anladım. Ona yardım etmeyi ve onun hasabı arasında bulunmayı Allah'ın haklarından ve Resul'ün haklarından kaybettiğiniz hakları korumak için kendimi onun yanında bulundurmaya uygun gördüm dedi.